Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu bu üzerimde görmüş olduğunuz verevine çizgili, hatta çizgileri dalgalı ve yakalı, biraz bol, biraz salaş bluz. Bu bluzun düz çizgili olanını ben çok gördüm internette. V yaka, bu şekilde çizgileri önüne V V gelen. Ben de dikmek istedim ama elimde ona uygun bir kumaşı yoktu. Bu böyle bir triko kumaşı olunca ha dalgalı ha düz ne fark eder dedim ve böyle bir bluz dikmeye karar verdim. Bu bluz gerçekten çok rahat. Ben çok beğendim. Giymesi çok keyifli ve kumaşı da ince triko. Gerçekten çok şık durdu. İçinde simler var ve ben ve sim tabii ki olmazsa olmaz zaten. Kumaşım yakından bu şekilde. Aralardaki simleri görüyorsunuz. Bayağı esnek bir kumaş. Bahsettiğim bu çizgili ve çizgili bluzlar işte bu şekilde. Görüyorsunuz, ön tarafı ve arka tarafı V geliyor. Kolları ise düz çizgili. Bunun manşetlerinde düğme var. Ben manşet yapmayacağım, düğme yapmayacağım. Onunla uğraşmayacağım hiç. Direkt yapacağım. Kalıp olarak bu sivitimi kullanacağım. Hep bunu kullandığım için bundan önce bir kalıp çıkarmaya karar verdim. Kalıcı olsun diye. Sürekli siviti kullanmak istemiyorum. Sivitimi ikiye katladım. Kağıdımın üzerine yerleştirdim ve dikiş payı bırakmadan çiziyorum. Bunun eteği biraz kısa. Ben o yüzden eteğini biraz uzun tutuyorum. Kol oyuntusunu ise bu şekilde direkt dikiş hizasından çiziyorum. Ön yakayı da bu şekilde hafif oyuyorum. Yerini belirliyorum yani. Kolu için ise bu şekilde kolumu kağıdın kenarına yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde dikiş kısmından çiziyorum. Ve bir tane bu cetvelin adını bilmiyorum. Bundan alıyorum. Kol oyuntularını yapıyorum. Önünü ve arkasını ayrı yapıyorum. Yine aynı şekilde yaka oyuntularını yapıyorum. Kolundaki bu verevliği, ovalliği vermek için de yine aynı rigayı kullanıyorum. Evet, riga doğru adı. Geri kalan çizdiğim yerleri de belirginleştiriyorum ki kesmesi kolay olsun. Bir de düz çizgiler olsun istiyorum. Çünkü elimle çizerken düz çizemiyorum. Daha sonra bu çizdiğim yerlerden kesiyorum. Hiç dikiş payı bırakmıyorum. Dikiş payını ise kumaşımı keserken vereceğim. Bu arada ben arka yakayı biraz az oymuşum. Siz daha fazla oyarsanız daha iyi olur. Ben zaten bu bluzda arka yaka kullanmayacağım için, ön arkası bir olacağı için şu an için fark etmiyor. Ama daha sonradan fark ettim.
Kalıbı bu şekilde kumaşıma tam verev yerleştirdim. Daha sonra bunu aynı şekilde dört bir tarafından dikiş payı bırakarak kesiyorum. Kumaşımı tersleri içte kalacak şekilde ikiye katladım. Fark etmez, düzü de içte kalacak şekilde olabilir. Önemli olan iki tarafının, yani iki aynı olan yüzün birbirine bakması burada. Kolumda birazcık oyuyorum. Yakamın nereye kadar gelmesini istiyorsam orayı işaretledim. Bir V kesiyorum. Kolu içinse bu şekilde kumaşımı katlıyorum. Daha sonra dikiş payı bırakarak kesiyorum. Bu arada bol olmasını istediğim için hem bedenden hem koldan bayağı bir pay bıraktım yan taraflarında. Yaka pervazı keseceğim. Sadece dümdüz şeritler kesiyorum çünkü kumaşımın bu yönüne doğru bakıyordu. Herhangi bir oturtma işlemi sağlamadım çünkü aynı yöndeler şu an. Yaklaşık böyle 4-5 santimetre genişliğinde 4 tane şerit keseceğim. Bu 4 tane şeridi de 4 tane parçam olduğu için, V yaka olduğu için 4'üne de denk getireceğim. Bu şekilde bluzumu yüz yüzüne bakacak şekilde katlıyorum. Şu an ön ya da arka beden kısmını dikiyorum. Yani bu önlerdeki V kısımları gelecek ya da arkadaki V kısmı gelecek olan yeri dikiyorum. Bu gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikip overlock çekeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi şu an bu çizgilerin V olmasını sağladık. Pervazımı da bu şekilde V olarak diktim. Bunu bluzumun yakalarıyla birleştiriyorum. Birleştirmeye ön dikişlerden başlıyorum. Ön dikişlerden başlayarak omuzlara doğru iğneyle tutturuyorum. Önce ben iki tarafında pervazını geçirip en son omuzları dikeceğim. Bolluk kalsın istemiyorum pervazda. O yüzden genelde ben bu şekilde yapıyorum zaten. Hani belki önce omuzlar dikilip sonra pervaz dikiliyor olabilir ama ben tam tersini yapıyorum. Bu gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikiyorum ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bol kalma, uzun gelme, kısa gelme gibi bir durum söz konusu olamaz. Çünkü ben işimi garantiye aldım. Tabii her bluzda bu uygulanamıyor ama bunda herhangi bir uygulamakta sıkıntı yok. Omuzlarımı dikeceğim. Yine dikişlerimi eşleştiriyorum. Daha sonra omuzlarımı iğneliyorum.
Diğer omuzu da aynı şekilde yaka ile pervazın birleştiği dikişleri eşleştiriyorum. Ucuna doğru iğneliyorum. Daha sonra bu gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikip overlock çekeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Yakanın bu pervazla birleşimini overlock çekmedim. Çünkü onu ters tarafa doğru kıvıracağım. Şu an göreceksiniz. O yüzden overlock çekip kalınlaşmasını sağlamak istemedim. Çünkü overlock çekince orada bir potluk olacaktı. Bu şekilde geriye doğru kıvırıyorum ve iğneyle tutturuyorum. Böyle içinde kalan dikişi uca doğru iteliyorum. Buna bastırma işlemi diyorum ben kendimce ama başkaları ne diyor, yani teknik bir adı var mı bilmiyorum. Bu şekilde dikişimi iteliyorum dibe doğru. Bu şekilde de iğneliyorum gördüğünüz gibi. Yaka bastırma diyordu. Yani annem en azından öyle diyordu. Şimdi ne deniyor bilmiyorum, yanlış olmasın. Bu şekilde tüm yakayı iğneliyorum. Tüm yaka için aynı şeyi yapıyorum. Daha sonra böyle ucundan bir yaklaşık yarım santim kala bir dikiş atacağım. Daha sonra yine 1 santim ara vererek tekrar dikiş atacağım ki pervazda sıkıntı olmasın. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. İçi de bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Sıra geldi kolları takmaya. Artık sona doğru yaklaşıyoruz. Kolumu ikiye katlıyorum. İkiye katladığım yerden tepe noktasını buluyorum. Tepe noktasını omuz dikişiyle üst üste getirerek birleştiriyorum ve iğneliyorum. Bu işlemlerde kumaşlar yüz yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra kolumu kol oyuntuma yedirerek yerleştiriyorum. Hafif bolluklar olabilir, hafif potluklar olabilir ama zaten bunlar esnek kumaşlar, hiç belli olmayacaktır. Kalıpta kullanmadığımız için, yani özel kesilmiş bir kalıpta kullanmadığımız için bunları hafif böyle yedirerek iğnelerseniz hiçbir sorun yaşamazsınız ki ben sürekli aynı şekilde kullanıyorum. Aslında bunda kol oyuntusu yapmasam bile süper olurmuş. Yani bunu sonradan anladım. Ama artık çok geçti, kol oyuntusu kesmiştim. Bu gösterdiğim yerden düz dikişle dikip overlock çekiyorum. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Artık bluzum ortaya çıkmaya başladı. İç kısmı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet muntazam görünüyor. Düz tarafı içeride kalacak şekilde bluzumu katlıyorum. Yani bir bluz şekli veriyorum aslında.
Daha sonra bunun bu artık yanlarını birleştireceğim için oraları iğneliyorum. Öncelikle bu koltuk altındaki dikişleri birbiriyle eşleştiriyorum ve kol ucuma ve etek ucuma doğru iğneliyorum. Yine aynı şekilde size bol ya da uzun geliyor olabilir, yani triko kumaşları kullanırken, ama bunları üst üste koyup kestiğim için hiçbir sıkıntı yok. Ben böyle hafiften sallaya sallaya yedirerek yerleştiriyorum. Bu gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikip overlock çekeceğim ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Artık bluzumuz tamamlandı sayılır. Sadece etek ucu ve kol uçları kaldı. Onun için de iki defa içe kıvıracağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Aslında overlock çekip tek kıvırmayı da düşündüm ama overlock çekince triko kumaşı olduğu için hafif süneceğini düşünüyorum. O yüzden bu şekilde iki kere içe kıvırıyorum. Hem etek ucunu hem kol ucunu da kıvıracağım. Triko olduğu için sökülebilir diye düşündüm. Sökülmeyebilir, bilmiyorum. Çok fazla triko kullanmadım çünkü. Kol uçlarını ve etek ucunu iğnelediğim yerlerden dikiyorum. Ve sonuç. Bu bluz gerçekten benim içime çok sindi. Bu şekilde bir bluz dikmek istiyordum. Almak istemiyordum. Her zamanki gibi bu dikenlerin genel problemi sanırım. Ben bunu dikerim ki. O yüzden bu kumaşı böyle değerlendirmek istedim. Eğer siz de bu diktiğim bluzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın, gösterin, bana destek olun. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.